Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde makro ve mikro iktisat nedir sorusuna yanıt arayacağız. Makro ve mikro iktisat tanımı yapmadan önce bu iki farklı iktisat alanının hangi tarihlerde çalışmaya başladığını kısaca aktaralım sizlere. Öncelikle iktisat biliminin temeli Adam Smith'in Ulusların Zenginliği adlı eserine dayandırılmaktadır. Bu dönemde yapılan çalışmalar aslında <clears throat> makro iktisat alanıyla daha çok ilgilidir. Makro iktisatın başlangıcıdır diyebiliriz. Fakat makro iktisadi çalışmaları 1930'lu yıllarda Keynesyen iktisatla başlatan yaklaşımlar da mevcuttur. Makro iktisatın çalışma alanı zamana bağlı ekonomideki ekonomik büyüme, enflasyon, işsizlik gibi toplam büyüklüklerdir aslında. Mikro iktisat çalışmaları ise neoklasik iktisatın çalışmalarına başladığı 1870'li yıllarla tarihlenebilir. Mikro iktisat çalışmaları zamandan bağımsız, statik, durağan bir analiz gerçekleştirirler. Bu anlamda tek bir anı ele alıp zamandan bağımsız analiz yaparlar ve mikro iktisat tüketici ve firma davranışlarını, yani ekonomideki bireysel davranışları inceler. Özetlemek gerekirse makro iktisat ekonomik büyüme, enflasyon, işsizlik gibi ekonomideki toplam büyüklükleri incelerken mikro iktisat tüketici ve firma davranışlarını, yani ekonomideki bireysel davranışları inceler. Son olarak bu iktisat kitaplarındaki o meşhur makro mikro iktisat tanımından bahsedelim biraz. Neydi o meşhur tanım? Makro iktisat bir ormansa mikro iktisat bir ağaçtır. Ben buna pek katılmıyorum. Yani sanki burada birazcık mikro iktisat makro iktisatın minyatürüymüş gibi algılanıyor. Fakat makro ve mikro iktisat iktisadi araştırmalara iki farklı bakış açısıdır. Biz ekonomite örneğini verelim bunun üzerinden, öyle tanımlayalım. Makro ve mikro iktisatta iktisatçının elinde bir kilometrelerce öteyi yakınlaştırabilen kamera olduğunu düşünelim. Makro iktisat bir ormana tepeden bütünüyle bakmakken mikro iktisat o iktisatçının kamerayı tek bir noktaya odaklayıp buradaki ağaç türlerini, yani ormanın bireylerini tek tek analiz etmesidir. Bir sonraki dersimizde ekonominin genel yapısını kısaca özetleyen devresel akım şemasını anlatacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.